Uygulama kilit ekranı parmak. <laughs> Şimdi normalde uygulamaların başlıklarına odaklanmıyordum da burada dikkatimi çekti. Ya sanki gün geçtikçe uygulamaların isimleri de yorumlardan etkileniyor gibime <laughs> geliyor ya. Sanki yavaş yavaş bunlar da bozuluyor gibi lan, ne yaptınız Play Store'a? <laughs> Vay anasını özlemişim bak, yeni bayağı zaman 3 ay falan geçti, Play Store'u özlemişim de. Yani ne zaman şöyle özledim falan desem birkaç yorum sonra kafayı sıyırıyorum, hayattan beziyorum. Yani o kadar kısa sürüyor ki özlemim yani var ya, anladın. <laughs> Parmak izinden sorun oluşursa gönül Play sorumludur. İyi kanka pozlar. Bu uygulama benim parmak izimi kullandığı takdirden itibaren Play Store suçludur. Bu uygulamayı 14 Aralık 2021 tarihinde indirilmiştir. Eğer özel bilgilerim paylaşılırsa Play Store Y dava açar. Dava açar. Kim o? Kim yapar oğlum? Artık siz de mi yapmıyorsunuz? Başkasına mı yaptırıyorsunuz? Kaç kişisiniz oğlum siz? <laughs> Parmak işareti. <laughs> Şimdi parmağın nerede olduğuna göre değişir yani. İşaretin tillanı görmek değişir. <laughs> Bu uygulama bir yıldız hak etmiyor lan. Yapamıyorsan yapma kardeşim. Neden sinirimi bozuyorsun ha? Neden? Artık bu dünyada kimseye güvenemiyorum. Kardeşim düzgün uygulama yap. Sonra Play Store'da uygulamayı yayınla. Neyse daha fazla yazamayacağım çünkü sinirlerim bozuldu. Ya yazma daha fazla zaten. Bu kadar yeter. <laughs> Ya bu isyan ne ya? Depresyona girdin, Play Store'da uygulama indirmeye mi karar verdin? Sen de bütün kederini böyle mi atıyorsun ya? Tepen attı, sinirlendin, durak olarak burayı mı buldun? <laughs> Eğer yaşadığı bütün sinir, stres, bıkkınlık konusundaki patlaması bir tane parmağa bakıyor. <laughs> Neyse bütün sıkıntılar yok olacak gidecek. Siz sakin kalın prensesim. Bozmayın moralinizi. <laughs> Uygulamayı 10 Mart 2023 18.40 tarihinde indirdim. Uygulamayı düzgün kullanmak için tüm izinleri verdim. Bilgilerim vır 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 falan filan 1, 2, 3, 4. kişilerle paylaşılmasını istemiyorum. Aksi halde yasal işlem başlatacağımı arz ederim. Google Play sorumludur ya. Biraz daha gaza gelse daha 4'ten sonrasında sayacakmış. Zar zor kendisini tutmuş gibi. <laughs> Lan kişi bırakmadın dünyada be. Herkesi sayın. Aylar, onat, parmak izine göre Google Play Store. <laughs> Ya artık parmağımızla mı beğenilmiyor ya? Ne yapacağız oğlum biz? Artık Play Store böyle yorumlardan o kadar sıkılmış ki. Demek ki bazı kriterler falan vermiş. Öyle parmağı olanlar isyan etsin, diğerleri <laughs> gelmesin demiş. Artık çare olarak koskoca site bunu bulmuş. <laughs> Yapacak bir şey yok. Demek ki parmağı biraz daha hoş ve cazibeli basarsan belki içi kıpır kıpır olur Play Store'un var. <laughs> O zaman işler değişir ha. <laughs> Zaten 7 yıldır parmak müptelası oldu Play Store ya. Görmediği şey kalmadı. Bu saatten sonra kısıtlansa ne olur abi? <laughs> Allah belanı versin. <laughs> Ya Google kullanıcısı, az daha ıhınsan bir tane N harfine basacaktın. Her şey tamamdı ve yine başaramadılar. Yine başaramadılar. <laughs> Artık beddua sahibine ne kadar hızlı geldiyse daha yorumu yazamamış. <laughs> Ben uygulamayı 29 Haziran 2023 tarihinde saat 23:13 indirdim. Eğer kişisel bilgilerim alınırsa bu da kanıtımdık. Uygulamayı 20 Haziran Salı günü 2023 yılında yüklüyorum. Saat 01:46. Ses, video, fotoğraf ve benzeri şeyler yayılma olursa yasak işlemler başlatacağım. Bu da kanıtır. Fark ettiniz mi? Birisi bir yorum yazıyor. Farklı bir kelime veya söz öbeği kullandıysa diğerleri de kopyala yapıştır yaptığı için onu da kullanıyor. Sonra grup olarak, kitle olarak yavaş yavaş o kelimeyi iyice bozuyorlar. İyice o kelimenin <laughs> arasını bölüyorlar. Bu da kanıtımdır, bu da delilimdir tarzı kalıbı aldılar. Kanıtımdık diyor birisi, bu kanıtır diyor. İyice içine ettiler. <laughs> Ben hiç beğenmedim, o kadar denedim. Sadece o uygulamayı kitleyebildim. Diğer uygulamaları kitleyemedim. Bu uygulamayı 17:20 tarihinde indirdim. Eğer özelim çalınırsa kanıtımdır. 12 Haziran 2023 bir şey diyeceğim. 17:20 tarihinde ne ya? Ne yaptın oğlum sen? Saati tarih yaptın ya. Ya yeter oğlum, bir durun Allah aşkına ya. Bellemediğiniz şey kalmadı ya. İyi ki parmağınız var. <laughs> Ya bir de sevgili Play Store her yorumun altına yazıyor ya. Bunu yararlı buldunuz mu diye. Ya neyini bulacağım bunun yararlı diye. Bu nasıl bir şey ya? Fufotyir. İyi bir uygulama ama sadece bazı şeyler kitlediğinde, kilidini açtığımızda bazen <laughs> açmıyor. Böyle şairane bir sesle okuyayım diyorum. Ortama %50'den sonra yavaş yavaş içime göçmeye <laughs> başlıyor. Ya hiçbir şekilde olmuyor. <laughs> Bu uygulamayı 6 Mayıs 2023 gece 12:02'de indirdim. Kredi kartı, şifreler çalınırsa haklarımı kullanacağım ve benzeri. Bu da kanıtı. <laughs> Yahu şu ve benzeri kalıbını bile o kadar boktan bir yere koymuşsun ki neyin benzeri amına koyayım? <laughs> Nasıl bir cümle? Ya bir de gecenin 12'sinde indirmiş, kalkıp bir de söylüyor utanmadan ya. Lan bu kadar mı canınız sıkılıyor yani? Koy kafanı yastığa uyu. Derdin ne amına koyayım? Gece gece bu mu geldi aklına ya? Nasıl bir hayatınız var? Nasıl bir hayal gücünüz var sizin? Fufotyir. Bu uygulamayı 4 Mayıs 2023 tarihinde indirdim. Şifre, fotoğraf, özel bilgiler, e-posta, Gmail ve parolalarımın alınması durumunda Türkiye Cumhuriyeti Mahkemesi'ne başvuracağım. 4 Nisan Salı 2023 günü indirdim. Herhangi bir sorun görünmüyor. Suvan, kişisel mesajlarım bir şey olursan bu da kanıtıdır, davacı oluruz. Uygulama 10'da 10, bazıları izinsiz girince fotoğrafını bile çekiyor. Kimse Fonunzu kocalayamaz. <laughs> Kocalayamaz. Ne diyeyim, Allah bir yastıkta kocasın. Ne diyeyim artık? <laughs> Allah hocam kocalar mı erkekler mi bilemem de bir parmağa bakar, haberin olsun ben <laughs> fufotyir. Ama bu sefer de bu ürün için ilave bir resim bulunmamaktadır ve Hüseyin Kağıt Özkan Özcan hayatı tesbih yaptım klip izle, canlı maç izle listesine göz atmayı unutma, beni son bölüm izle, full izle, Türkçe dublaj full izle. Tamam lan ver, izleyeceğim. Allah'ına kitabına izleyeceğim. Ne olur. <laughs> İnşallah burada bahsettiğim film gibi sizin yorumlarınızın da Türkçe dublajı falan vardır da artık eziyet çekmem gerçekten. Benim de ihtiyacım var Türkçe dublaja, altyazıya. Ne olur yardımcı ol. Çok güzel uygulama bu uygulamayı yapana kuban olayım. Merhaba, gelmiş geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Nasılsın? Merhaba da bir şey var mı acaba diye düşünüyorum ama bu sefer de ben 6. Merhaba, ne bu konuda bir anlaşalım. <laughs> Lan konu mu var? Hangi konuda anlaşacağız? <laughs> Ne ya? Neyden bahsettin ki anlaşma istiyorsun ya? Şifre mi yolluyorsun alttan alttan, ne yapıyorsun? Ya ben senin hangi sözüne inanabilirim? Gözünü seveyim ya. Ne <laughs> bırak Allah aşkına ya. Yürü git abi. Fufotyir.